Herkese merhaba. Evrenin Enerji Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kolektif açılım tarot pişman mı? Bakalım pişman mı? Belki aranızda bir kavga, küslük, haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Anlamamış olabilir. Ama biz burada haklıyız. Ya da kopuk bir ilişkimiz de olabilir. İletişim de olabilir. Karşı taraf ne düşünüyor? Bu yaşadıklarından dolayı ya da yapılan diyaloglar, eylemler, yaşananlar her neyse anın enerjisinde ne zaman bu videoya denk geliyorsanız tek yapmanız gereken biliyorsunuz ki niyet etmek. Bakalım karşı taraf neler yapıyor? Pişmanlık enerjisi ne? Düşünüyor mu sizi? Aklına geliyor musunuz? Peki kalbinde hissediyor mu? Öncelikle bakalım burada ne olmuş aranızda sizin? Bir olay, ani bir olay yaşanmış sanki, hiç böyle aslında hiç beklemediğiniz. Aslında ne kadar da enerjiniz ya bir aradayken aslında <clears throat> çok mutlu, paylaşmayı, birbirinizle dengelenmeyi, hatta bunu çevrenize de yansıtansınız. Hani böyle o neşeniz, mutluluğunuz, bereketiniz, hani o etrafınızı da hissettiriyorsunuz. Bir ışık vardır ya saçarsınız. Aynı o şekilde böyle çok aydınlık, güzel bir enerjiden burada ne olmuş? Bakalım. Burada üçüncü kişinin etkisi olabilir. <clears throat> Yakınlarınızın etkisi olabilir. Başka belki belirginlik birinin de etkisi olabilir. Nedir burada? Belki bir iletişim olabilir. Aniden yani öyle ki bu kadar güzel, bu kadar her şeyde hani kendi enerjinizi tamamlanırken neden dediğiniz bir nokta ne oldu ki? Ve çok da haklısın. Hani bu kadar güzel şeyde bu olayı yaşadık biz. Yani pişman mısın? Yani ne oldu? Şu an yani ne hissediyorsun?
Aslında karşı tarafın bakmayın suçluluk ve o psikolojisi de çıktı. Kendini böyle bitik hissediyor. Ne yapacağını bilmeyen, nasıl davranacağını bilmeyen bir enerjide. Yani size bir şeyler başlatsa ben bunu karşına alır mıyım? Yani öyle bir nokta olmuş ki aranızda, yoksa sessiz mi kalayım ya da durayım mı, ne yapayım diyen bir enerji var. Peki gerçek anlamda pişman mısın? Üçüncü kişi net var burada. Dedim yakın çevremi ya da aranızda belki etkileşiminizi etkileyen yakınlarınız olabilir. Buradaki üçüncü kişinin net bir mutluluğunuzla bir anda böyle yıkmış sizi. Şöyle bir şey de aklınızdaki kişide, ya burada sanki bilerek ya da duygusal anlamda adım attığı ya da var olduğu bir olay yok. İnanın yok, çünkü o kadar kendini böyle savaşan, korumaya alan, temkinli olan, yani öyle bir nokta ki şu an üçüncü kişi hani burayla ilgili her ne olduysa kendini o kadar zafer kazanmış, böyle güçlenmiş hissediyor. Ama siz o kadar farklı bir enerjidesiniz ki hani sen bunu bu şekilde veya neyse kötülüğünle yaptın ama ben burada diyorsun ki iyilikle kazanacağım, var olacağım. Hani kazanmak derken yanlış anlamayın, buradaki kişiyi değil, o duygu, o güç, karakter, ruh anlamında demek istediğim. Aklınızdaki kişinin size karşı duygusu ne? Sizinle var olmak istiyor. Barışmak istiyor. O eski günlerdeki gibi. Burada yani küsseniz barışma, evlilik olabilir. Özleyen bir enerji var. Peki sizde ne var? Siz ne hissediyorsunuz?
Bir tarafın diyorsun ki ne yaparsa yapsın hayır. Ya da size karşı iletişimi ya da bir eylemi varsa ya da bunu düşünüyorsunuz. Hiçbir şey umurunuzda değil. Yani ne kadar güçlü dursan da yani ne kadar farkındalığın olsa da burada mutsuzsun. Yani bu da mı dediğin nokta? Yani kime güveneceğim ya da hani buradaki güven olayı çevrenizde olsun, her şeyden artık böyle kaçıp gitme. Ama bir tarafın diyorsun ki seviyorum, istediğim bir enerji ve ya evet tüm kalbiyle yine tüm böyle eski o yaşadığım mutlu anı yaşamak isteyen bir enerjiniz de var. Aslında orada bir kırıklık var, hüzün var sizde. Buradaki üçüncü kişiyi soracağım. Burayla ne alakası var? Bu kişiyle ne alakası var yani? Ne? Aslında aklınızdaki kişi burayla bir bağlantısı yok biliyor musunuz? Belki geçmişte olabilir. Geçmiş hani sizden önceki hayatında ya da kendi dünyasında da olabilir. Bakın arkasını dönmüş zaten. Giden bir enerji var. Buradaki her neyse dünyayı olmamış, var olmamış ve karşı taraf bakın asılan adam eli kolu bağlı, o kadar bağlı kalmış ki hırsından yapmak hiçbir şey yapamamış çünkü bunun gidişiyle ilgili. Şu an amacı neydi peki? Şu an yaşadıklarınızla ilgili yaşadığınız bu nokta ne? Tamamlanmak istediği, hak ettiğini almak. Tekrardan karşı tarafın ona eylemini olmasını bakın. Arkada sizi bu şekilde bırakıp kendisini aslında tercih etmesini, burada adalet sağlamak istemiş. Hırs, ego birçok şey var. Peki şu an ne diyelim? Bu arada lütfen yorumlarda siz de yazın soruları. Ben şu an aklıma geldikçe buradaki açılıma göre soruları soruyorum çünkü.
Hiçbir şey yok. Bakın, ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı geldi buraya. Yani bu kişinin ya oyunu ya bir şeyi, ama karşı tarafta dediğim gibi hiçbir tarafta hani bir duygu noktası yok. Peki ortak enerjiniz ne olur? Bu kadar güzel birbirini düşünen ve hani bir aradayken etrafınızı bile o güzelliği şifaya katıyormuşsunuz. Ne olursunuz bu güzel enerjiler ne olur? Neyle sonuçlanır? Psikolojik olarak siz ve karşı tarafta aslında bu hem kaygı, kuşku, korku. Burada gerçekten hani her iki tarafta belki yara aldı. Üçüncü kişiden dolayı. Başlatma enerjisi var. Burası şifalanacak, denge olacak. Dengeye getireceksiniz siz. Yani kader çarkı çıktı. Yani şans ve tılsım onlusu da. Evet, ilk baştaki gibi ben size diyemem. Aynı mutluluk, o neşe, sevgiyle. Burada biraz savaşan, belki kırılan ama ilerlemek isteyen iki taraf olacak. Ve şansınız da olacak. İlerledikçe geçmiş denge kartı çıktı. Burası bir şekilde dengelenmeye başlayacak aslında hayatınızda. Belki biraz süreç ve zaman gerekiyor ikinize. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.